Herkesin kendi hatası nedeniyle ortadan kaybolmaması durumunda iyi bir durumda demektir. Ahlak Mektupları, S. 244. Bütün güzel şeyler gibi berbat olanlardan da neler olduğu bu dünyada bilinçli esas alarak açıklama, anlam çabası gösteren onu değerlendirin, düşüncelerin değerli olduğu ön kabulüyle ve bu zor günlerde bize ışık tutmaları maksadıyla Stoacı filozofların çabasını anladığımca gayret göstereceğim. Tarihe kuş bakışı. Direkt konuya girmezden önceki Stoa beslenmenin hangi sağlık durumunun ortaya çıktığını bilmenin fayda sağlayacağının kanındayım. Tabii bunun için antik dünya uzun bir yolculukta uzakta olmanız gerekir ki ben sizi bu işleri çıkaracağım. Yalnız böyle bir seyreylemekte fayda var. Stoa öğretisinin köklerinde Sokrates'in yerdeki çocuklarımız için önemli. Hatırlayacağınız gibi Sokrates ve tabi sofistler felsefeyi doğadan alıp insanın özelliklerine yöneltmiştir. Maaşı ki, Sokrates öncesi filozoflar, arkhe ilk madde, cevher, ilk sebep, öz, nedir sorusuna cevap arıyorlardı. İlk cevap Thales'ten gelmişti. Su. Ayrıca Anaksimandros, Anaksimenes ve sırasıyla diğer filozoflar bu kişinin kendi nispetinde cevaplamışlardır. Sokrates ise bu sorunun sorulması için çok erken olduğunu, insanın kendini tanımadan, bilmeden başka yönlendirilmediğini belirterek felsefenin yönünü değiştirmiştir. Bundandır ki hemen bütün felsefe tarihi anlatıları Sokrates öncesi ve Sokrates sonrası olmak üzere tarihi ikiye bölünmüştür. Gerek Cornford, Sokrates'i bu konuda muhkem bir şekilde eleştirdi ki Sokrates bu konuda şu anda mevcut eleştirilerde bulunuyor. İyi mi var, kötü mü var bu bizim konumuz, koruma buralara hızlı bir şekilde geçelim. İşte Stoacılar, Sokrates'in açtığı bu yolu takip ederek yaşam nedir, nasıl yaşamalıyız, erdem nedir, mutluluk nedir, nasıl mutlu olunur gibi doğrudan insan ve olaylarla alakalı sorulara cevap arayan birkaç ekolden biridir. Stoacılık, 3. yüzyılın ilk yarısında Kıbrıslı Citrinlu tarafından kurulmuştur. Bir gemi kazasında elinde olan tüm mal mülkü kaybederip memlekete gittiğinde tedaviyi felsefede arıyor. Anlatılana göre Ksenofon'u Sokrates'i okuyunca pek etkileniyor ve daha sonra kınıklara merak sarıyor. Felsefenin kendisine iyi geldiğini gören, bu öğretileri bir güzel harmanlayıp antik dönemde Stoa adı verilen üstü açık kemerli yollarda işleyerek derslere başlıyor. Sokrates'in öğretisiyle yine onun düşüncelerinden etkilenmiş ve neşeli etkili olmuş kınıkların öğretilerini harmanlayıp bir orta yol bulan bu öğretiyor, pek ünlü olarak Roma'ya kadar sıçrıyor ki zaten en önemli ülkelerde bu dönemde yetişiyor. Bizler için de bir köleden imparatora kadar geniş bir skalayı etkilemiş olan bu felsefenin içeriğine geçme zamanı gelmiştir. Bu öğretilerden erdem öğretisinde diğer yazımda yer için buraya değinmeyeceğim. Roma imparatoruna topal bir köleyi takip ettiren kadim öğreti. Stoacı filozoflar aslında felsefenin hemen konusuyla, akılla, doğayla, ideal yönetimle uğraştılar ama ahlaka yoğunlaştılar. Onlar refah, toplumsal düzende değil, kişinin iç dünyasında büyüme çabaladılar. Tabii bunu kınıklar kadar toplumdan kopuk bir halde yapmadılar.
Stoa felsefesinin temelleri bireyin kendine yetebilmesi, kendine hakimiyeti ve bu şekilde erdemli bir hayat sürmesi üzerine inşa edilmiştir. Bu inşa faaliyeti o denli sağlam olmuş ki dönemin en güçlü imparatoru olan Aurelius, sahibi tarafından topal bırakılan bir köleyi Epiktetos kendine lider olarak belirlemiş ve hemen tüm yazılarında ondan övgülerle bahsetmiştir. Stoacılar, evreni Tanrı'yla iç içe açıklamışlardır. Bu görüşleri üzerinde oldukça etkili olmuştur. Doğa ya da evrende onun yerinde olduğu yerde tanrısal akıl buluruz. Bu akılların genişletilebilirliğidir ki bir zerreden bir galaksiye kadar her yere yayılmıştır. Aynı zamanda bu akıl, şaşmaz bir biçimde tüm olup biteni yönetmektedir. Her şey mutlak bir biçimde önceden belirlenmiş olan bu akılsal kurallara göre işlemektedir. Neyse ki biz insanoğlu, evrendeki bu neden sonuç içeriği sınırlı akıllarımızla görebilecek kadar mahirizdir. Peki bu mutlaklıkta bize düşen şey nedir? Her şey belirlenmişse ve hiçbir şeyi değiştiremeyeceksek neden dünya çapındaki göktaşı dahi düşse perdeyi uzağa yatmayalım ki? Aslında bunun cevabı bilindik ve basit. Bu cevap, özgür irade problemini dinlediğimiz hemen her yerde ortaya çıkıyor. İnsanın görevi kötü olanla mücadele etmek ve iyiye yönelmeye çabalamaktır. Bu, tek başına zaten insanın kaderidir. Böylece nasıl ki otomobillerimizde giderken önümüze bir duvar olduğunda direksiyonu düz tutmak yerine doğru kırıyorsak bu varoluş mücadelesinde de etkin olmak bizatihi senin kaderindir, demeye stoacılar getiriyor. Tabii entelektüel olarak sıradan insan olmak biraz üstlere doğru yol almamızı istememek de değiller hani. İnsan, insanlığında üzerine çıkmadıkça ne değersiz bir şey. Pekala, eğer insanın mücadelesinin sınırı nedir? Neyle baş edebilir? Neyle edemeyiz? Bu soruların yanıtları aslında Stoa felsefesinin en önemli öğreticilerinden birine zemin hazırlıyor. Oyunu diyor Epiktetos. Mutluluk ve özgürlük, bir tek ilkenin açık seçik kapsamlığıyla başlar, bazı şeyleri kontrol edebiliriz, bazı şeyleri kontrol edemeyiz. Evet, bu kadar basit. Kontrol edebildiğimiz şeyleri içsel sebepler iken kontrol edemediğimiz şeyleri dışsal sebeplerdir. Dışsal ve içsel sebepleri iyi anlamamız, öğretiyi de iyi temellendirmemizi güvence altına almak. Dışsal sebepler deyince aklımıza evrenin fiziki kuralları, doğa olayları, bizim dışımızda bozulma çeşitli felaketler gibi örnekler gelmelidir. Stoacılar, insanın bu gibi dışsal etkenleriyle gerek fiziki gerek akılsal olarak mücadelenin teşvikinin beyhude olmanın ötesinde akılsızca olduğunu vurgulamaktadırlar. Hatta bunu hem dışımızdaki doğaya hem insanın kendi özelliklerine bir ihanet olarak görüyorlar. Böyle bir mücadeleye girişen insan kendi özelliklerine ihanet etmektedir çünkü akla uygun davranmamaktadır. Arzularına yenik düşerek insanın temelinde yer alan, onu diğer varlıklardan ayıran en önemli özellik yani kişinin sırtını dönmektedir. Bu ilkeyi biraz daha somut hale getirebilmek adına küçük bir örnek vermek isterim.
Gayet sıradan bir günde işe gitmek için aracınıza binip koyuldunuz. Dar ve köhne yollardan kurtulup tam mahrum otobana atarken sizden 2 kilometre ötede gerçekleşen bir trafik kazası sonucunda kabloların tıkandığını fark ettiniz ve istemeden ayağınızı frene atıp aracınızı durdurdunuz. Ekipler olayın yerindedir ve yapılması gereken şey yapılmaktadır. Bu durumda iki şekilde davranabilirsiniz. Bir, sakince rejiminizde rejimin açılmasını bekler, farklı şeylerle ilgilenirsiniz. İki, önce içinizden söylenmeye başlar, sonra söylenmeleri okkalı sövgüye çevirir, son olarak da aracınızdan inerek bu sövgülerinizi halka arz edilir. Sizce bu durumda doğru olan nedir? Aklıselim birçok insanı çıldırtacak şekilde daha doğru genişletmektir ki stoacılar doğal olarak birinci seçeneği tercih edeceklerdir. Bize burada gerekli olansa hangi seçenek paketlerinden tercihe o seçeneğe hangi sebeplerle yöneldikleridir. Stoacı filozoflar bizde, birinci seçeneğin akla daha uygun olup olmadığıdır çünkü verinin taranması, tamamen bağımsız bir sebep sonucunda ortaya çıkmıştır. Bu durumun meydana gelmesinde bizim en ufak bir katkımız dahi yoktur. Bunun yanında eğer metafizik bazı güçlerimiz yoksa var olan durumu değiştirmeye de gücümüz henüz olmayacaktır. İnsanların üzen hadiseleri değildir, onların hakkında sahip oldukları düşüncelerdir. O halde bu durumda hiddetlenmenin akılla olan ilişkisi nedir? Kendimizi parçalamamız hiçbir şekilde yara vermeyecek mi? Onun iki sorunun da cevabı koca bir hiç olacaktır. Benzer yapıda akla uygun davranmak stoacılar için aynı zamanda insan doğasına da uygun davranmaktır. Böylece şu şekilde birleşirler, gücünün içinde olmayan, kontrol edemediği şeyler hakkında endişelenmek, üzülmek, saklanmak akılsızlıktır. Gerçekleştirmeye gücün yetiyorsa zaten istenen zaman o her şeyi gerçekleştirebilecektir ya da istemediğin bir şeyin engellenmesi mümkündür. Bunun için de huzursuzluğa kapılmaya lüzum yoktur. Olayların çoğunun dışında gerçekleşmektedir. Bunun bozulması var. Olayların gidişatıyla senin olaylarına bakış açısı arasında hiçbir bağ yoktur. Olaylara bakış açısını yalnızca kendinizde görebilirsiniz, başka hiçbir şey değil. O haldeki olayların durumunda değişiklikler değişirsen, sen değişirsen değişikliklerde değişiklik olur. Gelin şöyle soralım. Benim mutluluğum dışsal faktörlere bağlıysa mı benim için daha iyi yoksa içsel faktörlere mi? Soruyu örnekle genişletelim. Örneğin çok lüks bir arabam, iyi bir doldurmam, iyi bir maddi durumum, iyi bir cinsel yaşamın olması gibi şeyler mi yoksa tümden bağımsız olarak tamamen içsel bir nedenle mi mutlu olmam daha tercih edilesidir? Sen de yorum yaparak görüşlerini benimle paylaşmayı unutma. Diğer videolarımı görmek için kanalımı ziyaret etmeyi unutmayın. Beğenip abone olursanız videolarımın daha çok kişiye ulaşmasını sağlar ve bana destek çıkmış olursunuz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.
Relax and take notes while I take totes of the marijuana smoke. Throw you in a choke, gun smoke, gun smoke. Biggie smoke.